Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve bugün sizlerle payday 2'den Car Shop adlı haritanın nasıl yapıldığına bakacağız.
Toyer Autos is our objective here. We're going to hit their dealership late in the evening. Should be quiet, not many civilians.
Burada bir body bag alıyorum ama pek ihtiyaç olmayabiliyor bazen.
They're a high-end joint, dealing imported high.
Eğer fazla sivil öldürmezseniz ya da polis, yanınıza alabileceğiniz en iyi deployable bir çift ECM ve bir tane de body bag.
Park up here, all right. There it is.
Ama iki body bag, bir tane ECM de alabilirsiniz. ECM'leri alma sebebim son anda yakalandığımızda
This never gets old.
kaçabilmek için. Biraz daha süreyi uzatmak için.
The lawn project first?
Body bag iyi bir yerde spawn olmuş.
I'm betting the keys are locked away somewhere. Find the storage.
Menajer genellikle etrafta dolaştığı da olabiliyor ya da tek bir noktada kalıp orada işlerle uğraştığı ya da birileriyle sohbet ettiği de oluyor.
It's a camera.
Bu kapıları açmak genellikle tehlikeli. Guardlar katları dolaşmaya başlayabiliyor daha sık buralardan da. Bu vazoları kırma sebebim ise onlara takılmamak.
Shouldn't you finish that lawn project first?
Olabildiğince sivillerle etkileşimde bulunmayacağım.
Turns out we can't afford the maintenance and the insurance. We can sell the house and bet on horse races to bounce back.
I'm not sure. It's a risk. Like you plan to win the lottery and buy Detroit?
He's got a key card. It's not for the storage room, so likely for his office. See what's in there.
Burası cesetleri koyabileceğiniz güvenli bir yer.
Get on the ground.
Burada silahımın özelliği nasıl oluyor bilmiyorum ama bir kişiyi öldürdükten sonra arkasına geçebiliyor.
A professional doesn't need to kill those people, you know?
Kullandığım tabanca Bernetti. Normalde bunu yapamaması lazım. Ve bu arada size pek insanların bilmediği ve göstermediği bir şey göstereceğim. Buradan burayı açabiliyorsunuz. Hızlı geçişler için. Bu odaya guard gelirse hemencik kaçmamız için. Arkada da birileri varsa yan tarafta. Gördüğünüz üzere sadece çömelerek oyunu tamamlamazsınız. Bazen koşmanız, hem koşup hem çömelmeniz gerekiyor. Daha hızlı hareket edersiniz.
I'm sorry. We do not do $10 oil changes.
Looks like they hired a new IT specialist.
Hacklememiz gereken kişinin adı Caroline Wester adında birisi.
See if you can find any clues in the manager's office about him.
Bilgisayarların yan taraflarındaki isim etiketlerine bakarak bulabilirsiniz bilgisayarını.
Then hack his computer. Once in, I'll get the lock open for you. Stop it! Don't kill civilians!
I deployed a body bag case.
İkinci kat olmadığı için memnunum çünkü burada guardlar dolaşıyor, siviller dolaşıyor. Siviller fark etmiyor hacklendiğini ama guardlar şüphelenebiliyor. Hani alarma geçiyorlar.
Guard.
Neyse ki burada değilmiş. Eğer bilgisayara hacklerken ECM koyarsanız bilgisayarın hackini bozuyorsunuz.
Hacking now. Need a minute or two.
Yani bir yandan ECM de aslında kötü. Özellikle alarm çaldıktan sonra ECM koyarsanız eğer bilgisayar hacklenirken boşuna zaman kaybediyorsunuz. Ben de o sırada plan yapıyorum. Bilgisayar hacklendikten sonra hemencik kapıdan çıkıp açtığım kapıdan C4 döşemeye gideceğim. Ve bu arada bu kameraları looplama işini girişte yapsanız daha iyi olur.
There's a camera there.
Ben şu anda tek başıma olduğum için botların verdiği ekstra etkileşim hızıyla daha hızlı yapıyorum her şeyi. Ama tek başınıza olmadığınızda her şeyi daha yavaş yapacaksınız. Bu yüzden de kameralara dikkat etmeniz gerek. Ya o ECM'leri kullanacaksınız ya da daha iyi bir seçenek olan looplama.
Watch it. CCTV.
Nearly got it.
Buradan çıkarken sivillere dikkat edin. Evet, C4'leri döşerken bir yandan da arabaları şöyle bir göz atıyorum.
Nice.
Bu C4'leri döşedikten sonra yakalanıp yakalanmamamız önemli değil.
I'll detonate these when the time comes. Get back to that storage room. I got it open.
Just not that. Thank you. Have a pleasant day.
Now for the fun part. Steal a car. I'll blast the road. Take cover. See that nice big hole? Drive through it and hit the gas.
Ben bu oyunda pek car shop yapmadığım için yapsam bile sadece bir arkadaşıma araba sürdürüp ben de onun arabasının içine giderdim. Hani bu oyunda pek araba sürdüğüm söylenemez. Zaten sevmiyorum da. Araba sürmeyi sevmem. Bu oyunda da fazla sürmediğim için zaten pek iyi de olduğum söylenemez.
Bu arada bu yol sürekli hep aynı şekilde çıkıyor. Yani gördüğünüz az önceki engeller, zorluklar falan hep aynı yerde olacak. Aynı taraflarda. Eğer bu yolu ezberlerseniz ya da hatırlamaya çalışırsanız, hatırlarsanız falan geçebilirsiniz kolayca. Ben açıkçası umursamıyorum. Zaten bu bölümü de fazla yapmıyorum. Ama 4 kişi 4 arabayla çalıp kaçmak 6 dakikada, özellikle bu kadar kısa bir sürede bayağı bir para verebilir. Ama XP konusunda bilmiyorum.
Just leave the car in the container and mosey on out.
Bu park olayı da biraz zor.
We're nearly done.
Konteynerlerin içine bazen girmiyorlar. Bazen çarpabiliyorsunuz arkadaşlarınızla birbirinize.
100 pounds, gang.
Bu konuda dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.
Outstanding work. These sweet motors will be in the hands of Arabian sheikhs within the week. Good job.